Bu pratik savunmayla artık sporunuz, spor salonunuz evinizde, savunmanız evinizde arkadaşlar. Savunmalarda vakit geçirmenize, sıkıntılar çekmenize, hijyenik problemler çekmenize arkadaşlar yaşamanıza gerek yok artık. Yaklaşık 1 metre karelik bir alana ihtiyacınız var sadece. Bu pratik savuna Fabifra teknolojisi kullanılarak üretilmiş mühendislerimiz tarafından arkadaşlar 5 yıllık bir arge çalışması sonucunda piyasaya sürülmüş bir ürün. Peki far teknolojisi nedir? Far ışınlar arkadaşlar küvezlerde kullanılır. Yani erken doğan çocuklar gelişimlerini tamamlamaları için küveze konurlar ve küvezde de onlara far infrared ışın verilir. Far infrared ışınlar vücudun 4,5 santim derinliğine kadar nüfus ederler. Bu sayede hem kemikleri hem de iç organları arkadaşlar besleyerek gelişimini tamamlamasını sağlar çocukların. Aynı ışınlara bizim de ihtiyacımız var. Yani bu ışınlar hava gibi, su gibi insan olduğunun ihtiyaç duyduğu ışınlar arkadaşlar, kızılötesi ışınlar. İşte bu ürün sayesinde artık bu ışınları biz de vücudumuza alabileceğiz arkadaşlar. Bu ürünü evimize getirdik, rulo halinde gelir. Bir alt şeyi var arkadaşlar, müşanması var onu seviyorsunuz. Onun üstüne pratik şekilde, bakın şöyle cırtları var arkadaşlar, açtığınız. Şuraları fermuarla şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şuradan kafanızın geçtiği bir yer var, şuradan kollarınızı çıkartabiliyorsunuz dışarı. İçini açtığınızda, tabii ki içinde tabi gelmiyor ama sizin içeriye, altına bir havlu serip arkadaşlar, bir ahşap tabure koymanızda ya da sandalye koymanızda fayda var. Tabureyi öneriyoruz öncelikle. Taburenizi koydunuz arkadaşlar. Şöyle içeriden devam edelim. İçine girdiniz. Tabii ki soyunarak girmeniz gerekecek. Çıplak şekilde vücudunuzun tüm ışınları alabilmesi için. Alt tarafta bir tane dijital göstergesi var. Öncelikle cırtlarını kapatıyorsunuz. Üst tarafını kapatıyorsunuz bile havlu koyuyorsunuz o baş kısmını arkadaşlar. İçerinin e, daha doğrusu cihazın 85-90 derecelere kadar gelmesini bekliyorsunuz. İçerisi ısındıktan sonra arkadaşlar, benim gibi şu anda yaptığım gibi arkadaşlar, içeriye giriyorsunuz, İçeride sıcaklığı yaklaşık 70 derece civarına gelmiş olacak istenen ideal sıcaklık. Oturuyorsunuz arkadaşlar, oturdunuz, oturduktan sonra ne yapıyorsunuz? Burayı başınızdan geçirdiniz. Permalar içeriden kapatabiliyorsunuz. Evet şöyle de kapatalım bir taraftan. Öndeki joint'ı kapattınız bir taraf şey arkadaşlar. Şöyle elleriniz dışarı çıkartabilirsiniz dediğim gibi. Kafanız dışarıda, elleriniz dışarıda. Yaklaşık 20 dakikalık bir seans arkadaşlar. Günde 20 dakika bunun içinde kalmanız yeterli olacak. Peki bu ne sağlayacak? Ne fayda sağlayacak size? 20 dakika içerisinde yaklaşık 2-3 saat spor merkezlerinde spor yapmışçasına arkadaşlar Kalori harcayacaksınız. Ne kadar bir kalori? Alt, yaklaşık 600 kalori. Bu ne demek? E, 20 dakikalık seans içerisinde 600 kalori yakıp Yağlardan bakın vücuttaki sudan değil Yağlardan 300 ila 500 gram civarında vereceksiniz. Yani sağlıklı şekilde zayıflamanıza fayda sunacak. Aynı spor yapmış gibi. İkinci olarak arkadaşlar Şıpır şıpır terleyeceksiniz 20 dakika içerisinde. Bu terle birlikte yaklaşık 100 milim civarında arkadaşlar zehir ve toksini vücuttan atacaksınız. Parinfrak teknolojisi vücudun yaklaşık 4,5 santim kadar içerisine nüfus ediyor. Bu sayede arkadaşlar hem organlarınıza giden kılcal damarların normal kan damarlarını vesaire genişletiyor, akışı hızlandırıyor. Aynı zamanda yine kemiklerimizi besleyen kemiklerimizin içerisindeki kılcal damarları da genişletip Oralarında da kan akışının hızlanmasını ve kemiğin tüm bölgesine nüfus etmesini sağlıyor. Hem kemiklerimizi güçlendiriyoruz hem iş organlarımızı besliyoruz. Ve e, bu beslenme sayesinde bu ışınlar sayesinde de kanser dahil arkadaşlar birçok rahatsızlığın tedavisine takviye ediyoruz ve hızlandırıyoruz. Bu sayede birçok insan sağlığına kavuşmuş pozisyonda. Düşünün hem e, spor yapmış gibi oluyorsunuz arkadaşlar saatlerce. Hem saunanın o vermiş olduğu rahatlamayı sağlıyorsunuz, terliyorsunuz, zayıflıyorsunuz vesaire. Hem de sağlığınıza kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Vücudunuzu alma, vücudunuzu alması gereken ışınları alıp vücudunuzu besliyorsunuz. Birçok rahatsızlığınızla bu ürün sayesinde kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Ellerinizi dışarı çıkartıp eğer işiniz varsa maillerinizi atabilirsiniz, tabletinizde işinizi yapabilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz. Ama mümkünse ellerinizi de içeri sokun. Çünkü Cihazın arkadaşlar anti aging özelliği de var. Cildinizi yenileyebilirsiniz. Hatta şu şekilde kafanızı da yüzünüzü de arkadaşlar savunmanın içerisinde tutabildiğiniz kadar tutmanızda fayda var. Çok memnun kalacaksınız. Çok rahatlayacaksınız arkadaşlar bu ürünle. Sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.